C H P Manisa İl Başkan Yardımcısı ve Manisa T S O Meclis Üyesi Lale Erdoğan Tunçer, Yunusemre Belediye Başkan aday adayı oldu. Basın toplantısında Yunusemreli vatandaşlara seslenen C H P'li Tunçer, Yunusemre'nin ilk kadın belediye başkanı olarak tarihe geçmek istediğini vurguladı.
Böylesine anlamlı bir günde aday adaylık başvurumu yaptığım için e, ben de çok heyecanlıyım. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Aslına bakarsanız evde çalışma yazdım, e, okudum, çalıştım ama e, böyle bir günde ne yazık ki olmuyormuş. Bu kadar e, kalabalık olacağımızı da açıkçası beklemiyordum. Basın açıklaması yapacağım e, diye hazırlanmadım. Ne yalan söyleyeyim. E, başvurumu teslim edip, dosyamı teslim edip e, ayrılmayı önümüzdeki e, günlerde de bir basın açıklaması yapmayı planlamıştım. Ancak spontane oldu, çok daha güzel oldu. E, bugün beş Aralık, e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı e, tanıdığı bir günde. Ben de e, belediye başkan adaylığı için, aday adaylığı için e, başvurumu yapıyorum. E, çok çok mutluyum. E, İnşallah böyle bir günde yapılan e, başvurunun neticesinde e, adaylık sürecim e, kesinleşirse bu benim için çok büyük onur olacak. E, Manisa'nın e, ilk belediye başkan adaylığını hediye ederim diye düşünüyorum. E, Madem ki bir genel başkanımız var, Manisa'nın ilk genel başkanını hediye ettik il yönetimi olarak. Ben de Yunus Emre'ye ilk kadın belediye başkanlığını hediye etmek istiyorum, getirmek istiyorum. Manisa lalesi olmaya adayım. E, tabii ki hepinizin destekleri, katkıları e, benim için çok çok kıymetli olacak önümüzdeki süreçte. E, ben e, aday adayı olan Yunus Emre Belediye Başkanlığı için aday adayı olan e, diğer tüm arkadaşlarıma e, başarılar diliyorum. E, tabii ki e, kim e, tercih edilirse, kim teveccüh görürse, kim seçilirse aday olarak e, bizler onun yanında kayıtsız şartsız yol yürüyeceğiz. E, Yunus Emre'ye altı oku getireceğiz.
Hayırlısı olsun başkanım. Hayırlısı olsun. İşlem, işlemleri gerçekleştirelim böyle.